Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu videoda bebeğimizin saçını tamamlayacağız ve bir sonraki videoda da bebeğimizi dikip e, peri bebeğimizi tamamen bitirmiş olacağız. Yani bu son iki videomuz kalmış oluyor bununla beraber. E, daha önceki videolarda ben size şöyle şu şekilde göstermiştim. E, bebeğin saçını yapabilmek için şöyle bir sıra yuva hazırlamamız gerektiğini anlatmıştım. Şimdi e, önce e, iki kat iplik alıyorum. Sempatinin parıltısını kullandığımı söylemiştim daha önceden. Şuradan tam şöyle orta noktasına gelecek şekilde çıkıyorum. Şu bebeği yan tarafı şöyle alalım. Burada bir miktar ip bırakıyorum. Ve hazırladığım sık yuvalar hep sık iğneydi ya. Sık iğnemin birinden geçiriyorum alttan. Bebeği şöyle ortalamak istiyorum. Bunun için şöyle bir yana kayayım. Şimdi şöyle bebeğimizi ortalıyorum. Ve hemen sık iğneden alt kısmından geçiriyorum. Üst tarafı alıyorum. Düzelterek yapıyorum bunu zaten. Şöyle üst tarafı alıyorum. Alttaki sık iğneden alt tarafından geçiriyorum. Tekrar alttan geçirerek bebeğin saçını bu şekilde bir alttan bir üstten dolandırarak yapıyorum. Daha sonra açık kalan yerlere tekrar doldurabilirsiniz. Aynı şekilde. Çünkü ipiniz o kadar bir uzunluğa yetmeyeceği için şu şekilde bir alttan bir üstten yaparak saçını dolduruyoruz.
Aralarda boşluk olduğunu ben de farkındayım. Bunu daha sonra zaten tekrar üstünden bir kat daha geçeceğiz. İpimi artık fazla dolandıramayacağım için alt kısımdan çıkartıyorum. Kesiyorum. Bunları hep içeri kısma iterek saklayacağız zaten. Bunu birkaç kere tekrar etmeniz gerekecek. Aynı şekilde yine ipimi aldım. İki kat olacak şekilde ayarlıyorum. İç kısmından geçirdim. Şimdi de diğer tarafa doğru yapalım. Daha sonra zaten açık kalan kısımları dolduracağız. Şu şekilde. İsterseniz yapabilirseniz dört kat da yapabilirsiniz. Elyafların arasından geçerken biraz zorluk oldu alttan çekerken. O yüzden dört kat yapmadım ben. Şu şekilde tekrar alttan çıkıyorum. Aynı şekilde yine uzunca bir ip alarak şuradan, şurası boşluktu bakın mesela, bu kısmı doldurarak başlayalım.
Aralardan batarak açık olan kısımları da kapatalım. Şurada bakın bir boşluk var mesela. Elimle düzelterek batıyorum. Ve bu şekilde tüm saçı dolduruyorum. Burada ipimi yine içeriye almak zorundayım. Şu şekilde. Son kez ip takıyorum. Yani dört kere de saçını tamamlamış olacağım. Alt kısmını. Siz daha uzun iplerde kesebilirsiniz. Böylelikle daha kolay tamamlayabilirsiniz. Şuradan bakıyorum. Boşluk olan yerden çıkıyorum ve geri kalanını tamamlamaya çalışıyorum.
Ve saçını şu şekilde tamamlamış olduk. Fazla ipimi de ben üzerinden geçtim. Fazla içine saklayalım. Şu şekilde bakın, bebeğin alt saçının yani tabanı tamamlanmış oldu. Çok rahat bir şekilde. Ee, daha önceki videolarda size topuz için bir parça ördürmüştüm ben kırmızıyla. Şöyle şurası için bahsetmiştim. Ee, buna şu şekilde bakın göstereyim. Yaklaşık elli santim civarında ipler keserek tam bu orta noktasından <coughs> tığımızla iki ucunu da çıkarıyoruz. Bunu göstermek istiyorum ben. Şuradan e, ilk iki sırayanın herhangi birine batıyorum ve önce bir ucunu çıkartıyorum. Bunlarla eşit gelecek şekilde ayarladım. Diğer ucu için de başka bir yerden tığımı takıyorum ve onu da yavaşça aşağıya çekiyorum. Bu şekilde bebeğin saçının topuzunun orta kısmından istediğiniz kadar ip çıkarabilirsiniz. Şu şekilde ayarlıyorum.
Bunu bu şekilde tamamlıyoruz. E, dikerken içine elyaf dolduruyoruz. Ve bebeğin kafasının üst kısmına gelecek şekilde orta noktasına iğneliyoruz. Bunu böyle orta noktasına ayarladığınız kısma diktikten sonra en son bunu bu şekilde üzerine sarıp dikeceğiz. Şimdilik siz buraya kadar kısmı tamamlayın. Birleştirme videosunda saçın dikilişini de anlatacağım. Kolay gelsin.